Herkese selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü videomda sizler için hingel mantısı yapmak istedim arkadaşlar. Hingel mantısının yapılışını sizlerle paylaşacağım. 5 adet küçük boy patates soydum. Yıkadım, doğradım, tekrar yıkadım, nişastasını giderdim arkadaşlar. Üzerine çıkacak kadar su koydum. Şimdi haşlamaya bıraktım. O haşlanırken hamurumuzu yoğuracağız. Hamurun malzemeleri: 1 adet yumurta, yarım su bardağı su, 1 tatlı kaşığı silme, tuz ilave ediyoruz. 2-2,5 su bardağı da unumuz var. Ama kontrollü ekleyeceğiz arkadaşlar bunu. Çok yumuşak da olmayacak, çok sert de olmayacak. Arkadaşlar şu anda ben hamuru yoğururken yağmurun sesini duydum. Şu anda yağmur yağıyor. Çekemeden duramadım. Maşallah gerçekten güzel yağıyor. Biz hamurumuzun başına geçelim. Hamurumuzu ikiye bölüp beze yapacağız. Bezelerimizi biraz dolaba koyup dinlendireceğiz. Biraz zeytinyağı koyuyoruz. Soğanımızı da ilave edip ocakta kavuracağız şimdi bunu. Ezdiğimiz patatesi de kavurduğumuz soğanın üzerine ilave ediyoruz. Birer çay kaşığı kimyon, kırmızı biber ve tuz ilave ediyoruz. Mantımızın hamurunu şimdi açacağız arkadaşlar. Mantı hamuru biraz sert oluyor biliyorsunuz.
Mantımızın suyu kaynadı. Biraz tuz atıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar. Tuzu eriyince mantılarımızı içine atacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Eriyince yarım yemek kaşığı kadar biber yakıyoruz. Dilerseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. Birkaç kaşık yoğurdumuzun içerisine ezdiğimiz sarımsakları ilave ediyoruz. Bugünkü videomuz buraya kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalım sizlerin desteğiyle büyüyecektir. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.